Önünüze sık sık sandığın gelmesinden rahatsız olmayın, gocunmayın. Sandık varsa demokrasi vardır, millet iradesi vardır. Sandık varsa bu ülkede rejim tıkır tıkır çalışıyordur. Bu milletin önünden, bu milletin önünden sandığı almak, sandık dışı yollarla iktidarları uzaklaştırmak isterler çoğu kez. Darbeleri bunun için yaptılar. Darbe teşebbüslerinde bunun için bulundular. Dışarıda da bir kampanya, içeride de onun uzantılarının kampanyaları. Recep Tayyip Erdoğan Cumhurbaşkanı adayı olmasın. Peki olursa ne olur? Olursa ne olur? Niye karşı çıkıyorsunuz Recep Tayyip Erdoğan'ın Cumhurbaşkanı adayı olmasına? Halkımız seçerse Cumhurbaşkanlığı koltuğuna oturmasından neye rahatsızsınız? Çünkü Tayyip Erdoğan iyi şeyler yaptı. Bu ülkenin çehresini değiştirdi. Tayyip Erdoğan'ın liderliğindeki AK Parti ve AK Parti iktidarları Türkiye'ye adeta çağ atladı. Sağlıkta böyle, ulaşımda böyle, eğitimde böyle. Her alanda Türkiye geçmişle kıyasladığımızda bugün çok daha önde bir ülkedir. Kendisi ben adayım derse AK Partililer olarak kaya gibi arkasındayız. Sayın Başbakanımızın Cumhurbaşkanı adayı olması halinde onu Çankaya'ya çıkarmak ve halkın seçtiği ilk Cumhurbaşkanı olarak Çankaya Köşkü'nde koltuğuna oturtmakta kararlıyız. Şimdi efendim Tayyip Erdoğan aday olmasın. Niye? Efendim o diktatörce davranıyor. Gerginliklere yol açıyor. Şimdi bunu söyleyenlere Şabanözü'nden sesleniyorum ve diyorum ki bu sözünüzde samimiyseniz, samimiyseniz onun adaylığını desteklemeniz lazım. Çünkü bu millet bir diktatöre oy vermez. Tayyip Erdoğan'ın ne olduğunu bu millet biliyor. Bu ülkeye ne yaptığını biliyor. Ne kadar demokrat olduğunu, insan haklarına ve özgürlüklerine ne kadar değer verdiğini bu millet yakinen biliyor.
Bravo.